Komutanları bunların. O ölürse başsız kalırlar.
Tam zamanında gelivermişim arkadaş.
Ulan avratlar gibi kırıtmayın lan. Tepeden rokete boz şunları.
Arkadaş, bu ne böyle gari ha? Azıcık insaflı oluverin gari.
Öldü. Ne cehennemdesin? Ateş etsene lan şunlara.
Tamam arkadaş. İndirivereceğim soysuzlar çetesini. Biraz sabırlı oluver gari ha. Roket benim işim arkadaş. Seviveriyorum bu silahı.
Çek. Ne yapıyor bu salak be? Kendi adamlarımızı vuruyor. Ne yapıyorsun lan salak herif? Bizimkileri vurdun.
Tamam arkadaş. Yanlışlık oluverdi. Ne kızı veriyor? Bak şimdi indirivereceğim gari ha. Hadi güzel roket. Hadi görüverem seni. Hadi tam düşmanın ortasına çökün.
Roket geliyor.
Ne oluyor? Bu kim be?
Bizden biri olduğu belli komutanım.
Komutanım. Tepedeyim gari. Nişancıyı da indiriverdim gari ha.
Ya sadıca bak ya. Arkadaş. La oğlum sana söz veriyorum, gerçekten şuradan bir saat çıkalım. Artık ne istiyorsan ısmarlarım. Dondurmalar, plastik toplar, oyuncak arabalar, ne istiyorsan.
Koçum hoş geldin. Allah senden razı olsun.
Cümlemizden komutanım. Komutanım. Gari yanınızdan ayrılıvermem gari ha.
Ulan şu işe bak be. Adamları aldık derken biz canımızın derdine düştük. Güven, adam gönder o tepeye. Gebersinler şunları.
Komutanım. Burada bir roket daha var gari ha. Hadi siz çıkıverin. Ben ateşleyivereceğim.
Tamam koçum, tamam aslanım, Allah razı olsun.
Kaçın! Kaçın!